Arkadaşlar İngiltere'den herkese kucak dolusu selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, arkadaşlar herkesin çok merak ettiği, herkesin ne zaman Türkiye'ye gelsem sorduğu, yani bu konu hakkında çok konuşuyoruz. İşte araba fiyatları, İngiltere'de araba alım satımları nasıl yapılıyor? İngiltere'de araba fiyatları neden daha Türkiye'ye göre ucuz? İkinci el arabalarda ne tür fiyatlar uygulanıyor? Bunlar için size birçok bilgi verme aslında kendi tecrübem de var. Çünkü bu ülkede uzun yıllardır buradayım. Birçok kez araba aldım, sattım. Ee, ama bu sefer sizi bir arkadaşımın garajına götüreceğim. Arkadaşım kendisi yıllardır bu sektörün içinde, araba alım satım sektörünün içinde. Şu anda kendi garajını açtı. Şimdi o arkadaşımın yanına gideceğiz ve arkadaşıma merak ettiğiniz bütün soruları soracağız arkadaşlar. Hadi gidelim. İstedim. Hasan nasılsın abi?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Hayırlı olsun, yeni yerin güzelmiş abi.
Sağ ol abi, çok sağ ol.
Hasan senden bir şeyler sormak istiyorum. Mesela şimdi Türkiye'den merak ediyor insanlar İngiltere'de araba fiyatları ne kadar. Ben Türkiye'ye gittiğimde bu bana çok soruluyor. Abi araba fiyatları ne kadar? Araba alırken neler yapıyorsunuz? Bizim buradaki gibi hani arabayı alıp bir garaja götürüp gösteriyor musunuz? Bu tarz şeyler soruluyor bana. Şimdi mesela ben buraya araba almaya geldim. Mesela hani gücüm yetiyor, şurada bir Range Rover var. Bu Range Rover'ı almak istiyorum. yirmi beş bin sterlin. Ben bunu almam için ne yapmam gerekiyor ilk önce?
Ha şimdi ilk etapta Türkiye ve İngiltere'nin farkı e, ikinci el arabalarda konusunu açınca Türkiye'de bir arabanın değeri kolay kolay düşmez. Ya da ikinci el araba olunca neredeyse biraz daha değer yükseliyor.
Değer yükseliyor Türkiye'de, aynen.
Vergi falan e, yüksek, evet, vergi yüzünden.
Vergi yüksek olduğundan. Evet.
Şimdi Türkiye'de bir yirmi yaşında bir arabaya bak, İngiltere'de bir yirmi yaşında arabaya bak, çok fark olur. Yani İngiltere'deki arabanın değeri çok hızlı düştüğü için fazla arabanın sü- süren sürücüler falan arabaya yani değer tutmuyorlar. Ve bir ikinci el araba alınca o bir arabanın H P I check diye bir e, sistem var.
Evet, H P.
Yapması çok önemli. Çünkü bir arabanın yani kazalı o kazalı mıdır?
Aynen.
Arabanın e, üstünde borcu var mı da? Kaç tane sahibi var?
Yani arabanın bütün geçmiş hikayesi çıkıyor H P I Clear'de.
Her şey çıkıyor. Evet abi, evet.
Önce ona bakılması lazım. Ondan sonra mesela şu araba benim hoşuma gitti. Ben bu arabayı ama almadan önce bir denemek istiyorum. Böyle bir şansım var mı? Arabayı deneyebilir miyim? Sürebilir miyim?
Tabii tabii öyle bir, bir, bir e, servisimiz var. E, Müşteri geldiği yanımıza der, bak ben arabayı alacağım, şehir içi kullanacağım ya da yok arabayı alacağım, uzun yol için kullanacağım. Biz ona göre bir test sürüşü yapıyoruz. Yani müş, müş, müşteriye uya, uyacak bir sürüş yapıyoruz.
Anladım.
Yeah.
Mesela benim cebimde şu araba yirmi beş bin, cebimde beş bin lira hazır param var. Ben bunu almak istiyorum. beş bin lirayla bu arabayı bugün alıp gitme şansım var mı?
Tabii. Ee, F C A, e, biz, bizim F C A regulation'ımız var. Yani finance e, müşterimize verebiliyoruz.
Evet.
Diyelim bir beş bin lira depozitim var. Onu bir hesaplama yapıyoruz. Ne aylık ödemeleri falan sana çıkartıyoruz. Sana uyuyorsa finance'a başvuruyoruz. Finance çıktığı an imzalıyorum kağıt kürekleri falan. Yani bir toplam bir saat bir zamanını alıyor. Bir saat sonra anahtarları sana veriyoruz.
Şimdi mesela bunun beş bin lirasını verdim, yirmi bin lirasına da finance yapıyorum.
Evet.
O finance'ı mesela beş yıllık yaptım. O beş yıl üzerine de tabi faizler biniyor.
Tabii, evet.
Ha, o beş bin lirayla yani alıp gitme olayı öyle oluyor değil mi?
Evet, yeah.
Peki bu arabanın mesela senelik e, bakımı, Türkiye'de mesela vergi, yol vergisi dedikleri var ya, mesela yol vergisi galiba öyle Türkiye'de. Burada da aynı road tax var.
Road tax, yeah, road tax.
He. Onun onları biz mi yapıyoruz yoksa siz mi veriyorsunuz ilk etapta?
Onlar hepsi e, hepsini müşteri yapıyor. Biz biz onları yapmıyoruz. Yani ilk, ilk etapta ilk senesinde hepsine biz yardımcı oluyoruz. Mesela arabanın e, bakımını biz yapıyoruz. Servisini biz yapıyoruz ilk e, ilk başta. E, M O T'sini yapıyoruz. Ondan sonra ikinci, üçüncü seneye geldi mi hepsi müş, müş, müşterinin üstüne kalıyor.
Anladım.
Tabii e, geri değer konusuna geri dönünce bundan bu, bu çekleri yapmak çok önemli. Çünkü bu ülkede bir arabanın de, değer değeri yok olduğu için için millet çoğu arabayı servis yapmaz.
Aynen, arabalar çok çabuk değer kaybediyor. Yo aynen, benim de başıma geldi. Mesela araba aldım, araba aldım.
Öyle şeyler yaparlar.
altı ay bir sene sonra mesela arabanın fiyatına baktım. En aşağı bir iki üç bin lira arabanın fiyatı düşmüş.
Rahat. Rahat, evet.
Yani araba, bu ülkede arabadan kesinlikle para yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ki yani bu yani para yapamıyorsunuz derken hani bu işi yapmayanlar dışında bizim gibi normal araba alıp satan şey araba alıp binen insanlar yapamıyor. Hani araba alıp satım işi yapanlar illaki para yapıyor. Çünkü adamların işi o. Ona da saygı duymak lazım. Bir diğer şey de İngiltere'de mesela araba alırken benim tecrübem mesela gidip elden almamaya dikkat edin. Yani insanlar garajlarda hani arabasını geri götürüp bin lira aşağıya belki veriyor. O yüzden aa, onu kaybetmeyeyim diye elden satmak istiyor. O insanlar tamam güzeldir. Hani her insanda da olmaz bu. Ama bazı insanlar sizi kandırmaya çalışıyor. İnanın bana benim de başıma geldi. Tecrübe edindim bunu daha önce. O gün bugündür elden kimseden araba almıyorum. Her zaman gidip garajdan En aşağı altı ay veya bir yıl garantili araba alıp biniyorum. Yani onu tavsiye ederim arkadaşlar. İngiltere'de araba fiyatları, az önce çekimini yaptım, onu da paylaşacağım sizle. İngiltere'de yani ikinci el araba fiyatları Türkiye'ye göre çok çok daha ucuz. Ama Türkiye'de mesela bir araba alıyorsunuz. Mesela benim babam Türkiye'de bir araba aldı. Ee, Renault Extreme'leri yok mu bu arkası van tarzı?
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Babam ondan aldı mesela. üç sene bindi Hasan. üç sene sonra Türkiye'de on beş mi yirmi bin lira hemen hemen karına sattı.
Sattı.
Bak düşünebiliyor musun? Ama İngiltere'de biz araba alıyoruz.
Yeah.
Mesela şu arabayı ben şimdi aldım, buradan çıktım. altı ay sonra geri getireyim mesela, Hasan için değil bu, herhangi bir garaja. Şu arabayı geri getireyim, bu arabayı en fazla bana vereceği yirmi bir bin yirmi iki bindir. Daha fazla vermez yani, en fazla. O da beş altı ay. Bir sene sonra getirsem o beş bin lirası kesin gidiyor. Yani araba piyasaları İngiltere'de böyle. O yüzden de araba fiyatları çok düşük. Türkiye'de biraz vergiler yüksek olduğundan, tabii ikinci el Ö T V'ler falan yüksek olduğundan araba fiyatları yüksek oluyor. Ama İngiltere'de de inanın bana arabanın hiçbir değeri yok. Araba yani sadece zevk işi. Yani bir araba alıyorsan, yeni bir araba alıyorsan bil ki o arabadan hiçbir karın olmayacak. O arabadan sadece zararın olacak ve de sürdüğüne sayacaksın yani. Şimdi birinci partta sormak istediklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.